Yani katman katman. İlk katman dediğim gibi duyguları tanımak. İkinci katman duyguların sebeplerini anlamak. En altta yatan en öz de şu. Üçüncü katmanımız bu da bizim öz değerlerimizdir. İşte neden bunu bir başarı ya da başarısız olarak kabul ediyorum? Kendimi nasıl ölçmeyi seçiyorum? Kendimi neye göre değerlendiriyorum? Ben neye değer veriyorum? Neye değer vermiyorum? Neye niçin değer veriyorum? Kendime hangi standartlara göre kendimi ve çevremi yargılıyorum? Neye göre kendimi ölçüyorum? Evet, bunlar da bu değerlerimizin keşfi de sürekli sorgulama ve çaba gerektiren bir süreçtir. Yine diğerlerinde olduğu gibi. Ama bu değer yargılarını <laughs> ileriki videolarımızda kitabı da okuyabilirsiniz. Kafaya Takmama Sanatı kitabı adının adı, kitabın adı. İşte kitabı okursanız orada olumlu ve olumsuz, pardon, olumlu olumsuz değil, direkt boktan değer yargıları ve iyi değer yargıları diye bölümler var. Ben ama onları okuyacağım sizlere. Onların üzerine düşüneceğiz. Ne olduğunu hani tabii siz de deşifre edebilirsiniz, üzerine düşünebilirsiniz ama zaten bunları açıkladıktan sonra sizin neye değer verdiğinizi daha iyi tanıyabileceksiniz, daha iyi fark edebileceksiniz diye düşünüyorum. İşte en önemli seviye budur diyor, kendini tanıma, kendini farkındalık sürecinin. Çünkü sorunlarımızın doğasını öz değerlerimiz belirler. Ve sorunlarımızın doğası da yaşam kalitemizi belirler. Değer yargılarımız yaptığımız ve olduğumuz her şeyin temelidir. Değer verdiğimiz şeyin bize faydası yoksa başarılı veya başarısızlık diye kabul ettiğimiz şeyleri de pek iyi seçmezsek bu değerlerle temellenen her şey bize geri dönüp incitecektir. Burayı bir daha okuyorum. Bize değer verdiğimiz şeylerin bir faydası yoksa bu değer ölçüleriyle temellenen her şey, yani düşüncelerimiz, duygularımız ve davranışlarımız bize her gün hissettiğimiz kötü, olumsuz duygular, hisler şeklinde geri dönecektir diyor. Yani mutsuz hissediyorsan ya da kötü hissediyorsan bunun temelinde yatan şey senin duyguların ve düşüncelerin ve hatta değer yargın. Bu değer yargını değiştirmediğin sürece olumsuz hissetmeye devam edeceksin. Ya da etrafın bu ya da insanların davranışları ya da insanların sözleri seni incitecek. Çünkü insanların sözlerine değer veriyorsun. Ya da kendi değerini insanların sözlerine göre belirliyorsun. Yani bunu değiştirirsen ancak insanların davranışları ve sözleri senin için bir değer ifade etmemeye başlarsa ancak incinmezsin. Yani değer yargını değiştiriyorsun. Yani el alem ne der değerin varsa insanlara utanmamak için insanları Utanmamak için, utanma korkusundan dolayı özellikle de bunlarla ilgili Özgür Bolat'ı, Doktor Özgür Bolat'a da bakabilirsiniz. Bu korkudan dolayı sürekli kendinizi savunmaya, sürekli insanların söylediklerine çok fazla değer biçmeye kalkıyoruz ve davranışlarına. Çünkü altta yatan bir korkumuz var ve değersizliğimiz var ve utanma duygumuz var. Bunu tetiklemesin diye resmen şey duruyoruz yani herkesin karşısında. Yani buna çok önem verdiğimiz için insanların sözlerini de çok fazla önemsiyoruz. Ya da önemsiyorlar, önemsiyor insanlar.